E, merhabalar sevgili arkadaşlar, değerli hocalarım. E, Çarşamba etkinliklerinin bugünkü e, konuğu e, sevgili Nedim Atilla. E, kendisi yazar, gazeteci, iki bin dört yüz kırk Bölge Rotary Federasyon Başkanı bu dönemin. E, tabii daha çok şapkası da var ama ben e, öncelikle e, sevgili Nedim Atilla'dan kendini bize biraz tanıtmasını rica edeceğim. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Ee, benim lisans eğitimim iletişim üzerine. Ee, iki tane master eğitimim var. Bir tanesi kurumsal iletişim sosyolojisi. Ee, diğeri ise e, sanat tarihi. Ee, ama e, son dönemde e, daha çok e, Türkiye'nin e, gastronomik işleriyle biraz e, kafayı yorduğum için e, kendimi e, Rotary'nin dışında üç önemli e, kurumda tanıtmayı seviyorum. E, bunların ilki Slow Food hareketinin ben Türkiye'deki kurucu liderlerinden biriyim.
Evet.
E, zaten bugün konuşacağımız konuda Slow Food'a zaman zaman bu anlamda göndermeler yapacağız tabii ki. E, diğeri Chaîne des Rôtisseurs hareketi ki e, bunun gerçekten e, bizim e, ülkemizdeki e, mutfak sanatının gelişmesi için çok değerli buluyoruz. Onda da başkan yardımcısıyım. Aynı zamanda Mutfak Dostları Derneği'nde çok uzun süre başkan yardımcısı olarak görev aldım. Şu anda hala orada devam ediyorum. Ee, bir başka görevim de e, iki bin yirmi birde kurmuş olduğumuz Homeros Araştırmaları Enstitüsü'nde başkanlığını sürdürüyorum. Yani e, akademik kariyerin içine pek giremedik ama e, genellikle bu sivil toplum kuruluşlarında e, e, hobilerimiz, sevdiğimiz e, konular üzerine bilimsel davranmaya çalışarak çeşitli projeler yapıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün konu başlığımız sizden tecrübelerinizi ve bilgilerinizi aktarmanızı istediğimiz konu Anadolu'nun kaybolan değerleri.
Evet.
Tabii bu çok genel bir başlık ama siz hangi açıdan alırsanız biz zevkle dinlemeye başlayacağız.
Evet. Evet.
Buyurun lütfen, Anadolu'nun kaybolan değerleri.
Şimdi e, Anadolu'da uygarlık tarihi e, Göbekli Tepe bulununcaya kadar Çatalhöyük üzerinden anlatılıyordu. Göbekli Tepe bulunduktan sonra on bir binli yıllara kadar bir uygarlık tarihi üzerine düşünmeye başladık. Ama sonra Karahantepe bulundu. İşte bin yıl daha geriye gitti ve on iki bin yıldır insanların burada uygarlık yaratmaya, bir şeyler yaratmaya başladıklarını görüyoruz. Tabii bu avcı toplayıcılıktan tarım devrimine e, geçiş sürecini aynı zamanda içeriyor. E, Anadolu'nun e, kaybolan değerlerini önce bu tarihsel perspektiften bakarak tanımlamamız lazım. Şimdi Anadolu e, Karahantepe'den Batı Anadolu kıyılarına kadar uzanan süreç içinde Anadolu'dan geçen, kendini tanımlamış uygarlık sayısı yetmiş iki. Bak bizim dilimizde bir laf vardır. yetmiş iki millete derler. Bu tesadüfen söylenmiş bir şey değildir.
Evet, evet.
Yani e, İzmir'den bile tek başına otuz tane uygarlık geçmiş. Bunlar kendini tanımlayanlar. Yani Likyalılar, Karyalılar, İyonyalılar, Aiolisler, Troaslar, Bitinyalılar, Pontuslular, Bizanslılar, Osmanlı, efendim e, Araplar, e, zaman zaman e, oluşmuş e, Türk beylikleri, yetmiş iki millet. Ve tabii ki e, Karl Marx'ın çok değerli bir kültür tanımı vardır. Der ki sakallı, biz doğanın yarattıklarına, insanın eklediklerine bakarız. Doğanın yarattıklarını, doğanın verdiklerine insan ne eklediyse kültür böyle oluşmuştur. Dolayısıyla sorunuzun cevabı öncelikle oluşan bu kültürel birikimde biz nerelere geldik, nere, neredeydik, nasıl oldu sorusunun cevabını vermekten geçiyor. Ne oldu? Buğdayla başladı her şey öncelikle. Buğday e, Göbekli Tepe civarında, Karahantepe civarında e, böyle başakları e, yere doğru düşen ve kadınların çok zor topladıkları bir hikaye, bir ürünken aniden e, ayağa kalktı ve e, biraz kromozom değişikliğiyle tarımı yapılır oldu. Tabii benim burada size bir saniyede söylediğim bu sözcük yani birkaç bin yılda oldu.
Tabii.
Ama nasıl oldu? Bilmiyorum, onun sorusunun nasıl oldu sorusunun cevabını şu anda henüz veremiyoruz. Ama buğdayla beraber bir e, kültür gelişmeye başladı. Bu aslında gıdanın kültür tarihinin de başlaması demektir ve gıdanın kültür tarihi önce Anadolu'da başlamıştır. Bu tartışmaya getirilen bir şey. Sadece buğday mı? Bildiğiniz tüm tahıllar, yani çavdar, yulaf, arpa, bunların her bir tanesi Anadolu'da e, doğdu ve yayıldılar. Uygarlık yaratan bitkiler var sonra. <clears throat> Bunların başına zeytin geliyor. Şimdi zeytinin ilk kez e, evcilleştirildiği yerin bundan yirmi beş bin yıl falan önce Gaziantep'in Nizip ilçesi civarı olduğunu düşünüyor bilim insanları. E, ve yirmi beş bin yıl önceden beri insanların zeytini tatmaya, evcilleştirmeye başlamasından sonra e, iki bin altı yüz sene önce Urla'da Klazomenai'de yapılan ilk zeytinyağı işliği. Bu da zeytinin inanılmaz bir süreci e, yanında getirdiğini bize gösteriyor. Ha, zeytin Uygarlık yaratan bitkidir. Şöyle söyleyelim. Çünkü insanlar herhalde günümüze ulaşmış tüm sanat eserlerinin içinde zeytin var. Bir başka ne var? Üzüm. Üzümün ilk kez evcilleştirildiği yeri biz bugünlere kadar, yani bugünlere derken dört beş sene öncesine kadar Gürcistan diye tanımlıyorduk ama son dönemde Erzurum Uzundere'de yapılan arkeobotanik çalışmalar ortaya çıkardı ki Gürcistan'dan çok daha önce üzümün evcilleştirildiğini görüyoruz. Ve incir. Şimdi incirin adı zaten Ficus cariensis. Yani orada bir e, karyalı bir incir türü var. İncirin evcilleştirildiği yerinde bugünkü Aydın, Yatağan, Muğla, Milas civarında bir yerler olduğunu düşünüyoruz. Şimdi İvriz kabartma anıtına bakacak olursak, mümkünse arkadaşlara bunun yani kurgusu yapılabiliyorsa e, o İvriz kabartma anıtını da gösterin.
Hı hı. Tamam.
Orada kralın elinde biz iki ürün görürüz. Tanrı'ya sunulan iki ürün. Nedir bu ürünler? Biri buğday, diğeri üzüm. İncir, incir orada bilinmiyordu.
Hı hı.
Zeytin de bilinmiyordu. Ama e, daha sonra hem Bergama Tapınağı'nda hem e, Magnezya Meandrum'da biz başka tanrı sunakları görüyoruz. Bunlar nedir? Bunlar da zeytinler ve incir. Bugün e, Aydın Tralles'te, efendim e, Denizli Laodikea'da nasıl insanların tanrılara incir sunduklarını görüyoruz. Şimdi bunlar bize iki bin yıl öncesinden, üç bin yıl öncesinden ulaşan kabartmalar, heykeller, müzelerimiz e, incir, üzüm, zeytin, buğday anıtlarıyla dolu ve bunlar hep tan- insanların tanrılara sundukları e, ürünler. Başka? Bu mitolojik hikayeler daha sonra Rönesans'la beraber Avrupa sanatının da belirleyicisi olmuş. Rubens'e bakın, efendim e, Leonardo da Vinci'ye bakın, e, Michelangelo'ya bakın. Hepsinin eserlerinde ve özellikle Rönesans'la beraber gelişmiş olan Hieronymus Bosch'a bakın. Her bir tanesinin eserinde bu ürünleri görebilirsiniz. İnsanoğlu kendisini uygarlaştıran bu bitkileri o zamanlar Tanrı'ya sunama, sunak aracı olarak kullanmışlar ama sanatçılar da, özellikle Rönesans sonrası sanatçılar da Rönesans'ın kendini bir aydınlanma, tek tanrılı dinin baskısından kurtulma e, fikri içinde, gördüğü için de resmetmişler ve bu resimler bugün dünya müzelerini süslüyor. E bugün Dionysos'un doğuşu resmi kadar çok Ya da Athena'ya zeytin sunumu kadar çok resim yoktur dünyada. İnanılmaz. Aklınıza gelecek birçok ressam bunları yapmıştır. O bütün hep o bilinen mitolojik hikayelerdir anlattıkları. Ve hepsinin kökeninde Anadolu vardır. Peki biz bugün neredeyiz? Şimdi önce bu tarımsal hikayeden bir bakalım. Şimdi Demeter, Anadolu'nun tarım tanrıçası. Artemis, Anadolu'nun doğurganlığıyla ünlü tanrıçası. Efendim, o, tabii Artemis'in daha önceki köklerine baktığımızda Kibele'ye kadar o işin gittiğini görüyoruz ama bu böyle bir kısa söyleşinin mevzu değil, o daha uzun bir anlatım. Bunların tamamında biz bu tarihsel mirasın tarım üzerinden geldiğini görürüz. Çünkü antik çağ tarım bayramları hakkında çok bilgimiz var. Ve bu bildiğimiz antik çağ tarım bayramlarının tamamında buğdayları, incirleri, üzümleri, zeytinleri görürüz. O zamandan bu zamana ne oldu? Şimdi birçok hekim, başta da Canan Karatay olmak üzere, yediğimiz ekmeğin doğru bir ekmek olmadığını söylüyor. Ben de aynı kanıdayım. Evet. Yani bunu sadece gastroenterologlar da söylüyorlar, diyetisyenler de söylüyorlar.
Yani çok rafine edilmiş ve beyaz unu çok tercih etmiyoruz hekim olarak ya da önermiyoruz hastalarımıza.
Ne oldu? Etmiyorsunuz. Önermiyorsunuz. Niye? Haklısınız.
Evet.
Çünkü buğday kaç kromozomdan sonra ayağa kalktı bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama elimizde Anadolu'nun on dört kromozomlu buğdayları var. Bunların başında Kars'ın kavulca buğdayı geliyor.
Hı hı.
on dört on beş kromozomlarda. Aynı şekilde e, Kastamonu'nun Siyez buğdayı geliyor. O da öyle. Ama bizim bugün e, fırında ekmek yapılan buğdayımızın kromozomları kırk sekiz elli. Her kromozom değişimi bir bilim olarak yeni bir bozulmayı peşi sıra getiriyor.
Tabii. Tabii.
O bozulmalar sonrasında biz o zengin buğday türlerimizi maalesef kaybetmişiz. Biz kaybetmiş derken bu e, izlenen, özellikle bin dokuz yüz elli sonrası izlenen tarım politikaları e, bunların kaybolmasında en büyük rol oynamış.
Hı hı.
Bugün Türkiye'de çok şükür e, kara kılçık buğdayı Batı Anadolu'nun bir numaralı buğdayıdır. Yeniden ekilmeye başlandı. Yeniden üretimi yapılıyor. Bu çok güzel. Bu çok büyük bir zenginlik.
Evet.
Bu zenginlik e, ama çok az. Yani bizim ülkemizde seksen beş milyon insandan kaçı kara kılçık buğday, kaçı kavılca buğday, kaçı siyez buğdayı tüketir? Ee, yani biz gerçekten de e, zor koşullarda buğdaylarımızı elimizden kaçırmışız.
Burada çok büyük bir makarna fabrikasının sahibi vardı rahmetli. Ali Ulukartal. Kendisiyle konuşurduk. Ya Diyarbakır'dan başlayarak böyle geniş bir şey düşünün. Konya'yı aşıp Uşak'a kadar gelen bir alan.
Hı.
Bu alanda durum dediğimiz makarna yapmaya en uygun, içine öyle yumurta falan karıştırmaya da gerek olmayan buğdayı biz üretiyorduk.
Hı hı. Durum buğdayı, evet.
Çok mu? Şimdi gene var ama o kadar azaldı ki.
Varsa evet.
Fakat biz o durum buğdaylarını yok edip böyle kuş yemi gibi gelecek küçük küçük buğdayları ekmeye başladık. Niye? E daha çok ürün veriyor. Veriyor ama kaliteli ürün vermiyor. O yüzden e, böyle biraz da e, gıda emperyalizmi <clears throat> diyebileceğimiz bir yöntemle hızlı bir şekilde buğdaylarımızda ciddi bir kayıp yaşandı. Şimdi ben dedim ya Slow Food üyesiyim diye. Biz Slow Food olarak dünyadaki biyoçeşitliliği çok önemsiyoruz.
Evet. Evet.
Bizim Slow Food'da burada geliştirdiğimiz proje ki yeni kurulan Rotary kulüplerimizde de bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Ark of Taste dediğimiz lezzet yelpazesi ya da Nuh'un ambarı.
Hı hı.
Biliyorsunuz Nuh efsanesi <clears throat> bütün tek tanrılı dinlerin kitaplarında anlatılan bir hikaye. Nuh'un ambarındaki ürünler hepsi dünyada, kutsal kitaplarda öğrendiğimiz gibi yeniden hayatın başlamasına yol açmış.
Evet.
Ha, bu dinsel <clears throat> bir anlatım olabilir, mitolojik bir anlatım olabilir. Ama bunlar bizi çok ilgilendirmiyor. Ee, ama biyolojik çeşitlilik açısından bunun doğru olduğunu biliyoruz. Bugün dünyada hızla kaybolmakta olan biz e, Slow Food olarak beş bin altı yüz tür saptadık.
Ne kadar çok değil mi? beş bin altı yüz.
Bu beş bin altı yüz türdür. <clears throat> Ülkemizde şu anda Ark of Taste listesine girmiş yetmiş dokuz ürün var ama ülkemizdeki ürünün çok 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 daha fazla olduğunu e, biliyoruz.
Hı.
Niye? Çünkü Nazım Hikmet'in o güzel şiirinde dediği gibi Anadolu Uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bir yarımada. Bu kısrak gibi uzanan bu yarımadada göç yolları var.
Tabii.
Afrika boynuzundan çıkıp gelen ilk insanın Avrupa'ya gidiş yolu da bu. Avrupa'dan gelen bütün batıdan doğuya, doğudan batıya gelen herkesin yolu da bu. Biz İzmir için çok güzel bir deyim kullanırız mesela. Batının en doğusunda, doğunun en batısındaki şehir.
Evet. Evet.
Ama bu Bugünkü konuşma konumuzu içeren Anadolu'nun kayıp değerleri açısından da çok önemli bir konu oluşturuyor. Şimdi zeytin konusunda, biyoçeşitliliği konusunda, üzüm biyoçeşitliliği ve incir biyoçeşitliliği konusunda gerçekten en büyük önlemi alan insan Büyük Atatürk. Atatürk bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üçte meydana gelen mübadele sonrasında Anadolu'da temel tarım üreticisi olan, özellikle de incir, üzüm ve zeytin üreticisi olan e, Rumların ve Ermenilerin Türkiye'nin dışına çıkmaları nedeniyle ve Türklerin e, bu işleri, e, yani mübadeleyle gelen Müslüman ahalinin bu işleri çok bilmiyor. Müslüman ahali daha çok tütün biliyordu mesela.
Evet.
Tütün tarımı çok biliyordu. Alaçatı'da bugün niye e, Alaçatı şey kaldı, bozulmadan kaldı? Çünkü onlar tütün yapıyorlardı ve para kazanamıyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Alaçatı fakirlikten böyle kaldı. Tabii şimdi biz Alaçatı'yı çok seviyoruz.
Evet.
Bu e, insanların gitmesinden sonra Bornova Ziraat Mektebi'ne bin dokuz yüz yirmi altıda Atatürk bir talimat verdi. Ve o talimatta şunu dedi. Çıkıp bütün Anadolu'yu geziyorsunuz. Gezdiğiniz Anadolu'daki ne kadar zeytin türü varsa hepsini alıp İzmir'e götürüyorsunuz ve klasifike ediyorsunuz. Bu klasifikasyon yaklaşık on yıl sürdü.
On yıl.
Ama o zamandan bu zamana elimize müthiş bir zeytin milli koleksiyonu oluştu. Dünyanın hiçbir ülkesinde Türkiye'nin milli zeytin koleksiyonundaki zenginlik ulaşmış değildir.
Yok. Hı hı.
iki yüz otuz altı çeşit zeytinimiz var. Ben Kastamonu'ya gittim. Çok da merak ediyorum. Dedim Çatal Zeytin diye bir ilçe var. Beni oraya götürün dedim. Gittik. Neyse güzel bir ilçe. Hani zeytin? Yok. Adını zeytinden alan bir ilçede zeytin ağacı kalmamış.
Zeytin.
Maalesef biz e, doğru politikalar değil, zamanında zeytinyağlı yiyemem türküleri, margarinleşme süreçleri içinde e, var olan zeytinyağı yeme alışkanlıklarımızı da kaybetmişiz.
Evet, evet.
Zaten bugün Türkiye'de kişi başına zeytinyağı tüketimi iki litre topu topu. Bugün o iki yüz otuz altı zeytinden sadece seksen kadarının tarımı yapılıyor, kırk kadarının belki biraz daha fazla ticareti yapılıyor.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde kaybettik. İzmir'de mesela yirmi otuz tane zeytin var sadece. E biz bugün sadece Erkence, Memecik, işte bir miktar Ayvalık türü zeytinin şeyini yapabiliyoruz İzmir'de tarımı. Bir de hurma zeytinlerimiz var işte.
Evet.
Yani Hızlı bir şekilde zeytinlerimizi kaybetmişiz. Çok çok büyük bir kayıp. Ha bu konuda mesela son dönemlerde izlenen devlet politikaları da bazı biyolojik çeşitleri kaybolmasına yol açıyor. Mesela Gaziantep'in meşhur birçok zeytini sökülüp yerine Gemlik zeytini dikiliyor. Ya tamam, Gemlik zeytini kendi başına çok güzel bir zeytindir ama Gaziantep'te ne işi var? Akhisar'da ne işi var?
Coğrafi de uyumsuzluk olabilir değil mi?
Ha, tabii o yaşamıyor zaten.
Tabii.
Bir süre sonra onu diken zeytinciler yandım Allah diye devletin kapısına gelip şey yapıyorlar. Niye? Ya tabii onlara da kızamıyorsun. Çünkü Gemlik zeytini en hızlı, en çabuk ürün veren ağaç.
Hı.
Adam da haklı olarak yani geleceğini düşünüyor.
Tabii.
Diyor ki ben şimdi şuraya Ayvalık diksem on sene sonra alacağım. Gemlik dikersem üç sene sonra ürün alacağım. O üç sene sonra alacağı ürün düşünmeye başlıyor.
Tabii. Tabii.
O yüzden doğru ama o çok büyük zengin biyolojik çeşitliliğimizi kaybediyoruz. Mesela Tarsus civarında sarı ulak kayboluyordu neyse. Neyse ki işte el koydular da. Ama şimdi gidiyoruz ya yekpare yani monosepaj bir e, sarı ulak zeytini Tarsus'ta bulamıyoruz. İlle billahi bir şeylere karıştırıp veriyorlar. Aynı şekilde yani tavşan yüreği Antalya'nın zeytini müthiş bir zeytindir. Yürek gibidir böyle baktığında, kalp gibidir. Yok, kayboluyor. Yani e, Anadolu'da bence en büyük tarımsal değer kaybı e, zeytin üzerindedir. Aynı şey üzüm için de geçerlidir. Büyük, Büyük Atatürk e, Tekirdağ'da Süleymanpaşa'da ve Manisa'da Horozköy'de iki tane enstitü kurdu.
Üzümleri.
Kurdurdu. Tabii kendisi başına değil. Çünkü kendisi de Ankara'da e, kendine ait arazi Atatürk Orman Çiftliği'nde çeşitli denemeler yaptırıyordu.
Hı hı.
Bira yaptırıyordu mesela, viski yaptırıyordu, öyle şeyler yapıyordu.
Evet.
Şimdi üzümde mesela bizim şu anda Tekirdağ'daki ulusal üzüm koleksiyonumuzda bin altı yüz seksen tane üzüm var. Bunun kaçının tarımı yapılıyor? Sen de yüz, ben diyeyim yüz elli. Ne oldu türler?
Yüzde on bile değil. Hı hı.
Kesinlikle değil. Kaybolup gidiyor.
Evet.
Aynı şekilde Aydın Erbeyli'de, İncirliova Erbeyli arasındaki, şimdi o zamanlar bir beldeydi galiba, şimdi mahalle oldu. İncir Araştırma Enstitüsü var. Orada kırk, kırk sekiz, kırk dokuz tane değişik incir türümüz var. yirmi kadarının yapılıyorsa tarımı ne mutlu. Yani e, çok ciddi bir tarımsal kayıp var.
Evet.
Ve zamanında Çorum'da kurulmuş olan, gene Atatürk tarafından kurulmuş olan Buğday Araştırma Enstitüsü bin dokuz yüz ellilerde kapatıldı.
Hı hı.
O yüzden de şimdi saçma sapan ekmekleri yemek zorunda kalıyoruz. Yani tarımsal kaybımız çok yüksek. Bunlar en temel ürünler üzerinden anlattıklarım. Ama o kadar çok kaybettiğimiz şey var ki. Yani biz mesela peynir türlerimizi kaybediyoruz. Bak çok iddialı bir şey söyleyeceğim ki bunu kanıtlayabilirim de. Biz peynirde İtalya'dan da Fransa'dan da daha zengin bir ülkeyiz.
Arkadaşlarım elli peynirli Balıkesir diye kitap yaptılar. Onların çalışmalarına destek olmak için ben de gittim zaman zaman. Öyle güzel peynirler bulduk ki şeyde, ama bunların kıymetini bilen yok. Bunların e, değerini bilen yok.
Bir de bilmiyoruz herhalde.
Peynir, pe-, peynir çeşitlerimizi kaybediyoruz.
Evet, evet. Çeşitliliği bilmiyoruz.
Evet.
Biz halk olarak bilemiyoruz.
Yani evet.
Evet.
Sonra tabii şimdi biraz daha anne mutfakları, anneanne mutfaklarına çok yönelim oldu. Yani yeni şefler biraz anne mutfağı, anneanne mutfağını araştırarak yemekler yapıyorlar ama e, bütün dünyada yapılan çok değerli bir iş var. İtalya'da, Fransa'da, İngiltere'de, e, Yunanistan'da. İnsanlar bütün bu yemekleri kayıt altına aldılar. Geleneksel yemekleri.
Hı hı.
Çünkü ben İzmir Mutfağı kitabında da yazdım. Yemekler, şey yemekleri, anneannemle beraber yüz tane yemek öldü.
Tabii.
Ve onlar hiçbir şekilde kayıt altına alınmıyor.
Evet.
Mutfak alanında bir kere bu çok değerli işler. Ee, tarımsal ve mutfak alanında bir şeyleri kaydetmeye başladığınızda başka kültürleri de kaydetmek kaçınılmaz olur. Yani mesela benim çocukluğumda, biz Giritliyiz aslında. Bizim ailelerimiz çok güzel Girit oyunları oynarlardı. Şimdi halk oyunları oynarlardı.
Halk oyunu olarak değil mi? Hı hı.
Şimdi oynayacak bir kişiyi bulamıyoruz.
Evet.
Ne kayıt alınmış ne bir şey yapılmış. Zamanında Metin Ant Hoca, Allah razı olsun, Anadolu seyirlik oyunlarını kaydetmiş de şimdi onlara benzeyen bir şeyler olduğunda seviniyoruz.
Evet.
Mesela yani köpekle el ele verip, kuzuyla el ele verip oynama oyunlarımız var bizim Anadolu'da. Nerede bunlar? Kayboldu gitti.
Evet.
Yani tabii e, yani her şey kaybolmadı tabii. Ama e, T R T'nin bu anlamda üstlendiği görev çok kıymetlidir. E, ama yetersiz kalmıştır. E, maalesef Cumhuriyet'in ilk yıllarında başlayan aydınlanma ile e, Anadolu'nun halk kültürüne sahip çıkma girişimleri çok e, iyi bir yere gelmedi. Yani e, bu Anadolu'nun halk kültürü, dediğim gibi, konuşmanın başında dile getirdiğim gibi on bir bin yıllık bir halk kültüründen bahsediyoruz. Orta Asya'dan Türkler buraya sekiz yüz dokuz yüz bin, hadi sen bilemedin bir milyon kişiyle geldiler. on milyonda yaşayan insan vardı burada. Bunların hepsini kesip denize atmadılar. Karıştılar birbirlerine.
Tabii.
Ve müthiş bir çeşitlilik oluştu. O çeşitlilik bizim için çok değerliydi. Ve Türkler gerçekten de yani kapsayıcı davrandılar orada ve bütün o geçmişten gelen uygarlıkları da kabullendiler. Bugün birçok e, alt kültürü şeyleri sokakta yaşıyor. Yani şu masaya, tahtaya üç defa vurmak bile eski bir mitolojik hikayedir yani. Yani o mitolojik hikayenin günümüze yansıması halinde nazar değmesin diye filan diye söylenen ya da Allah korusun diye dile getirilen şeyler aslında çok mitolojik hikayelerdir. Gerçekleri böyledir. Evet, bizim bugün e, Anadolu'da hızla kaybettiğimiz e, işin başında dediğim gibi tarım geliyor. Sonra halk oyunları ve halk türküleri geliyor.
Evet.
E, zamanında derlenmiş olan halk türküleri iyi ki derlenmiş. E, Bela Bartok ve Adnan Saygun'un Anadolu'daki turları, daha sonra Muammer Sun, e, Cemal Reşit Rey, Ekrem Reşit Rey kardeşlerin yaptığı çalışmalar, Muzaffer Sarısözen çalışmaları e, ile beraber e, Anadolu'da e, bir derleme yapılmış. Ama e, bakın birçok halk oyununa bakın, e, bunların her bir tanesi üretim dansıdır. Ya insanlar halk oyunları oynarken tarladan nasıl e, şey yaptıklarını, e, buğdayı biçtiklerini gösterirler. Birçok davranış odur. Ya da horonlara bakın, denizle şeyin arasına sıkışmış, karın arasına sıkışmış insanın sıkışıklığını size çok iyi anlatır.
Hmm.
E, işte e, Nemrut'taki e, soldan el sıkışma sahnesi, tanrısal el sıkışma sahnesi çok değerlidir.
Evet.
Ama bizim halk oyunlarımızda vardır. Yani sizin Nemrut'ta gördüğünüz e, kralla Tanrı'nın el sıkışması sahnesi, yani o barış, barışıklık sahnesi bizim halk oyunlarımızda tamamen vardır. Bunları hızlı bir şekilde ortadan kaldırdılar. Silifke'nin yoğurdu derken insanlar ellerinde mumlar taşırlar, şeyler yaparlar. Çayda çıra oyunları vardır. Bunların her bir tanesi çok büyük zenginliklerdir ve bunların hepsi o binlerce yıllık kültürün eserleridir. Ama hızlı bir şekilde kaybolmaktadır. Maalesef şimdi çocuklara, gençlere halk oyunu öğretilmiyor.
Evet.
Yani öğrenmesi lazım. Biz şimdi bugün buradan Yunanistan'a gidelim. Biz yaşta insanlar çıkarlar, bütün halk oyunlarını oynarlar. Sen oynayabilir misin? Ben oynayamam.
Ben de öyle.
Yani <laughs> yani ama bu gerçeğimiz bu maalesef.
Evet. Evet.
Ee, ve bunları yani şayet işin sırrı burada. Az önce mutfakta söylediğim gibi. Sen anneannenin yemeklerini biliyor olabilseydin o yemekler senden sonra da yaşayacaktı.
Tabii ki.
Ama işte aynı şekilde ben dedemin oynadığı kasap havasını oynayabilseydim bugün başka bir şey olacaktı.
Evet.
Toplumsal olarak benimsenmeyen kültürlerin kaybolması kaçınılmazdır.
Evet.
Burada tabii müze, müze hırsızlıklarına, arkeolojik alan kazı hırsızlıklarına falan hiç girmek istemiyorum. Bugün dünyanın neresine giderseniz gidin, British Museum'dan Moskova'daki Pushkin Müzesi'ne, Louvre'dan Amerika'daki müzelere kadar her yerde Anadolu eserleri vardır. Koskoca Berlin'in en büyük müzesi onun adı Pergamon Müzesi'dir ve içinde, Pergamon Müzesi'nin içinde bizim Zeus sunağımız vardır. Bu da tesadüf değildir. Ama zaman özellikle Osmanlı'nın e, Osman Hamdi Bey'e kadar e, o tarihsel mirası benimsememiş olması, o tarihsel zenginlikleri kavramamış olması e, Anadolu'nun kayıp değerleri çok yüksek oranda E, bir toplumsal vurdum duymazlık, bir yönetsel problemlerle e, bugünlere gelmiştir. Yarım saat oldu.
Evet, e, çok teşekkür ediyorum. E, bize vakit ayırdığınız için. Biliyorum çok meşgulsünüz, günleriniz çok dolu dolu ama evet, e, bizim de süremiz kısıtlı.
Estağfurullah. Yok canım, daha da anlatırız ha.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum her zaman tabii. Bir, bir, bir günde yüz yüze anlatırız bir kere de.
Çok sağ olun. Olur inşallah.
Tamam.
Mutlu oluruz misafir etmekten.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Tabii, teşekkür ederim.
Sağ olun.